Terazi Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım terazileri, mahkeme var altta. Bakalım terazileri bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Hmm. Bir adet daha. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle hafta başına mutlu başlıyorsunuz. Yani böyle e, belki uzun zaman, uzun süredir hissetmediğiniz kadar içsel anlamda huzurlu hissedebilirsiniz. Yani burada e, hafta sonu nasıl geçirdiğiniz de önemli. Şey gibi böyle bir rahatlama hissi var sizde. Yani üstünüzden bir yük kalkmış olabilir ya da bilmiyorum hani mesela biriyle hesaplaşmış da olabilirsiniz. Bir hesaplaşma gündeminiz de olabilir bu arada. Çünkü mahkeme kartı deste altında geldiği için bana bunu da çağrıştırdı. Sanki böyle bir e, üstünüzdeki kamburları atma gündeminiz olabilir gibi bu hafta başı. Yani bir içsel huzurunuz var. Bir de özellikle bu hafta e, Başak ya da Oğlak. Başak ya da Oğlak etkili biriyle ilgili bir konuda ikilemde kalabilirsiniz. Size karşı yeterince dürüst mü, değil mi? Bu anlamda bir e, ikileminiz olabilir. Başak ya da Oğlak etkili biri bak. Size karşı dürüst mü yoksa sizinle ilgili özellikle maddi anlamda bak. Maddi anlamda dürüst mü değil mi bunu bir sorguluyor gibisiniz. Yani benim için yapabileceği her şeyi yapıyor mu gibi. Bu arada bu hayatınızdaki insan olabilir, eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Aynı zamanda anne babanız da olabilir bu arada. Yani e, sizinle ilgili sorumluluğu olan biri, öyle söyleyeyim. Bir de bu hafta sonuna doğru bak, hafta sonuna doğru bir tık böyle maddi anlamda zorlanmalarınız var. Yani tılsım yedilisi ve değnek yedilisi. Ya siz e, Temmuz'dan beri sıkıntı çekiyorsunuz ya da böyle yedi aydır sıkıntı çekiyorsunuz. Umarım yedi yıl değildir bu arada arkadaşlar. Yani yedi yılsa artık zaten bırakıp gidelim. <laughs> Bırakıp gidelim yani. Ama yedili vadedir bir maddi sıkıntınız varmış ve bu hafta birazcık daha onu yoğun şekilde hissedebilirsiniz. Size hissettirebilir hafta sonuna doğru. Bu birazcık canınızı sıkacak gibi. Özellikle önlemler almak isteyeceksiniz. Yani bu durumu nasıl düzeltebilirim diye önlemler almak isteyebilirsiniz gibi. Bak, duygusal anlamda çok fazla bir ikileminiz yok. Duygularınızdan eminsiniz, netsiniz. Sadece bunu gösterme anlamında birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Özellikle bu hafta ben öfkenizi çok baskıladığınızı görüyorum. Yani sadece partner anlamında demiyorum bunu. Çevreye karşı da e, belli bir öfke var ama bunu baskılamak durumundasınız. Yani çevreye belli etmemeye çalışıyorsunuz. Olabildiğince sakin kalmaya çalışıyorsunuz gibi. Umarım bu bir yerde patlamaz arkadaşlar. Çünkü bunun patlaması çok fena olur, ben size söyleyeyim. Çok inanılmaz şekilde duygularınızı bastırmışsınız siz. Özellikle son iki aydır ne yaşıyorsunuz siz?
Son iki aydır duygusal anlamda. Bak yedili vade maddiyattı. Son iki ay falan oldu, olmuş galiba. İki aydır da duygusal anlamda çok yıkık gördüm sizi. Yani böyle e, bazılarınız çok yarım hissediyor olabilir kendini arkadaşlar. Bak bazılarınızda bir yarımlık var. Bazılarınız ilişkisini bitirmiş olabilir. Hala ex partneri özlüyor olabilir. Bilmiyorum ama e, ikili vadedir bir sıkıntı var. Bu birazcık daha devam edecek ama haberiniz olsun. Bir dakika. Bir tane daha kart alacağım. Ne zaman düzelir bu manevi durum? Yani ne zaman düzelir diye çektim. Kupa beşlisi verdi arkadaşlar. Yani önümüzdeki beş gün, beş hafta çok bir düzelme beklemeyin. Sadece burada size söyleyebileceğim şey, olabildiğince hafif atlatmaya çalışın bu duygusal döneminizi. Bu duygusal krizlerinizi olabildiğince hafif atlatmaya çalışın. Kendinizi merkeze koyarak atlatmaya çalışın. Eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki, bak eril ne kadar yıpranmış. Yoruldum, sonunda bitti umudum. Ben de vurdum kendimi yalnızlıklara, sensiz limanlara, kıyılara. Hmm. Yani çok meçlemedi mi bunu? Tam öyle bakar mısın? Burada da yorulmuş, bitmiş ve bir eril. Bir de dişile bakalım o ne dermiş. Dişil dermiş ki, ben artık senin bana karşı olan duygularını ilan edip haykırmanı bekliyorum. Yani eril burada perperişan <laughs> olmuş. Burada perperişan olmuş. Dişil hala diyor ki bana duygularını haykırmalısın. Allah'ım ya. Dünya yansa, dünya yıkılsa biz kadınlar duygularını söyle bana. Seviyorsun değil mi beni? Bak öleceğiz şu an ama seviyorsun değil mi? <laughs> Allah'ım Allah'ım ya. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.